Kanal 54 ekranlarına hoş geldiniz. Gündemdeki gelişmelerle karşınızdayız. 10 Ağustos'ta yapılacak Cumhurbaşkanı seçiminde adayların fotoğraflarının yer alacağı oy pusulaları basıldı. 10 Ağustos'ta yapılacak Cumhurbaşkanı seçiminde adayların fotoğraflarının yer alacağı oy pusulaları basıldı. Daha önce yapılan kura çekimi sonrası birinci sırayı AK Parti'nin adayı Recep Tayyip Erdoğan, ikinci sırayı Halkların Demokratik Partisi adayı Selahattin Demirtaş, üçüncü sırayı ise Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi adayı Ekmelettin İhsanoğlu almıştı. Yüksek Seçim Kurulu, geçici aday listesinin belirlenmesinin ardından oy pusulasında santimetre değişikliğine gitmişti. YSK Cumhurbaşkanı adayına ait bilgilerin yer alacağı alanın genişliğinin 5,5 santimetre olacak şekilde ve aday sütunları arasında 0,75 santimetre ve iki çizgiyle belirlenmiş bir aralık bırakılarak bastırılmasına karar vermişti. Sakarya'da 7 işitme engelli çocuk işaret dili sayesinde Kur'an-ı Kerim öğreniyor. Sakarya'da 7 işitme engelli çocuk işaret dili sayesinde Kur'an-ı Kerim öğreniyor. Yeni Hayat Paralimpik Spor Kulübü Derneği'nce yaz kursları kapsamında Sakarya Olimpik Yüzme Havuzu'nun toplantı salonunda düzenlenen eğitime katılan öğrenciler, işaret diliyle Kur'an-ı Kerim'i kolay yoldan öğrenmenin mutluluğunu yaşıyor. Kulüp Başkanı Selim Özen yaptığı açıklamada kentte yaşayan işitme engelli öğrencilere yönelik başlattıkları eğitimin çok güzel geçtiğini söyledi.
Burada ilimizde yaşayan işitme engelli bireylerimizin birlikte yola çıktık. Bu çerçevede düşünce yapımız itibariyle çocukların yaşamlarının izole olmaması adına farkındalık yaratmak anlamında paydaş ortaklarımızla Sakarya Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü, Adapazarı İlçe Halk Eğitim Müdürlüğü, Sakarya İl Müftülüğümüzün paydaş ortaklığında Gençlik Spor'a ait tesislerimizde bu hizmeti gerçekleştirmek istedik. Ve bu çerçevede Kur'an-ı Kerim eğitimlerinin yanında çocukların sosyalleşmeleri ve yaşamın içerisinde olmaları adına yüzme eğitimleri ve filografi eğitimlerini de alabilecekleri bir ortam oluşturduk Gençlik Hizmetleri İl Müdürlüğümüz bünyesinde. Bu çerçevede 7 tane engelli bireyimizi, şehirde yaşayan 7 engelli bireyimizi Kur'an-ı Kerim eğitimiyle beraber filografi spor eğitiminden, yüzme eğitiminden istifade etmeleri için böyle bir çalışmayı gerçekleştirdik. Bu kursun devamında Kur'an-ı Kerim eğitimleri dışında İslam dininde işte ibadet, inanç, siyer, İslam ahlakıyla konularla ikinci aşamasında bu konuda da eğitimlerimize devam edeceğiz.
Dernekkırı bölgesindeki köylerin ortak ibadet alanı olan Tarihi Dernekkırı Sultan Abdülhamit Han Camii'nde her yıl Kadir Gecesi'nde düzenlenen geleneksel iftar programı çok sayıda vatandaşın katılımıyla gerçekleştirildi. Dernekkırı bölgesindeki köylerin ortak ibadet alanı olan Tarihi Dernekkırı Sultan Abdülhamit Han Camii'nde her yıl Kadir Gecesi'nde düzenlenen geleneksel iftar programı 3000 kişiyi aşkın vatandaşın katılımıyla yapıldı. Cami Derneği Başkanı Muharrem Kara, dernek yönetiminden Mustafa Derelioğlu'nun organizasyonluğunda düzenlenen geleneksel iftara Dernekkırı bölgesindeki köylerin ileri gelenlerinden Kemal Öztürk, Ali Osman Güven, Hafız Mehmet Emin Özel, Dilaver Soyverdi, Bahattin Mollaoğlu gibi isimlerin yanı sıra çok sayıda esnaf ve iş adamı katkı sağladı. İftar programına Adapazarı Kaymakamı Doktor İsmail Gündüz, Adapazarı Belediye Başkan Yardımcısı Rıdvan Sezer, Belediye Meclis Üyesi Necdet Tömekçi, İl Müftüsü İlyas Serenli ve çok sayıda vatandaş katıldı. Dernekkırı köylerinde oturan vatandaşların bir araya gelerek birlikte iftar açtığı programa katılımın geçtiğimiz yıllara göre fazla olması bölge halkını memnun etti. 3000'i aşkın vatandaşın aynı anda oruçlarını açtığı iftar sonrasında Kur'an-ı Kerim tilavetini ve Mevlid-i Şerif'i büyük bir ilgiyle dinleyen vatandaşlar teravih namazını kılarak mübarek geceyi ibadetle geçirdiler. Dernekkırı Sultan Abdülhamit Han Camii Derneği yöneticileri bölgedeki hayırseverlerin katkılarıyla her yıl Ramazan ayının 27. gecesi olan mübarek Kadir Gecesi'nde düzenledikleri iftar ve Mevlid programının geleneksel olarak her yıl aynı gecede devam edeceğini belirttiler. Emniyet Genel Müdürlüğü bayram nedeniyle trafik birimlerine şehir içi ve şehir dışı karayolu güzergahlarında alınan tedbirlerle ilgili açıklama yaptı. Emniyet Genel Müdürlüğü bayram nedeniyle trafik birimlerince şehir içi ve şehir dışı karayolu güzergahlarında alınan tedbirlerle ilgili açıklama yaptı. Emniyet Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Ramazan Bayramı tatili süresince ve sonrasında karayollarında vatandaşların huzur ve güven içerisinde seyahat edebilmelerini sağlamak amacıyla Trafik Hizmetleri Başkanlığımızca görevlendirilen denetim ekipleri ve personeli tarafından yapılacak denetimler şöyle sıralandı. Trafik kuruluşlarımızın planlamış ve almış oldukları trafik tedbirlerini yerinde görmek, seyir seyahat esnasında sürücülerin trafik güvenliği açısından tehlike oluşturan hatalı davranışlarını tespit etmek ve gereği yapılmak üzere ilgili trafik ekiplerine, birimlerine bildirme bulunarak yasal işlem yapılmasını sağlamak, karayolları üzerinde gereken diğer tedbirleri aldırmak, Trafik Hizmetleri Başkanlığı'nda görevli başkan yardımcıları, şube müdürleri ve diğer personelden oluşturulan denetim ekipleri Ramazan Bayramı tatili gidiş ve dönüş süresince çoğunlukla yollarda denetim yapacak. Hizmet İş Sendikası Şube Başkanı Mesut Gökdemir, Gazze'de yaşananların tek sorumlusunun İsrail olmadığını söyledi. Hizmet İş Sendikası Şube Başkanı Mesut Gökdemir, İsrail'in Gazze'ye kara harekatı düzenlemesini Gazze'de büyük bir dram yaşanıyor diye değerlendirdi. Gökdemir, Gazze'de yaşananların tek sorumlusunun İsrail olmadığını, bu saldırılara, katliamlara müsamaha gösteren ABD ve BM başta olmak üzere uluslararası örgütlerin de İsrail kadar sorumlu olduğunu söyledi. Gökdemir, uluslararası örgütlere, devletlere ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne lütfen bu zulme karşı daha çok ses çıkarın, daha çok inisiyatif alın, daha çok kararlılık gösterin ve atılması gereken adımları bir an önce atın. Gazze'li, Filistinli kardeşlerimizle dayanışma içerisinde olmalıyız. Aksi halde büyük bir katliamın sorumlusu olmakla karşı karşıyayız dedi. Anadolu Gençlik Derneği Sakarya Şubesi tarafından kent meydanında Filistin için duaya davet programı gerçekleştirildi. Anadolu Gençlik Derneği Sakarya Şubesi tarafından kent meydanında Filistin için duaya davet programı gerçekleştirildi. Kur'an-ı Kerim tilavetlerinin yapıldığı programda dualar edilerek Filistin'de hayatını kaybedenler için gıyabi cenaze namazı kılındı. Meydanda düzenlenen Filistin için duaya davete katılımın az olması dikkat çekti.
Güç veriyor. Allah ona sabır veriyor. Ve çok şükür. Allah'a kaldık ve Allah'a güveniyoruz. Ve çok çocuklara, bütün şehitlere, bütün Filistinli annelere, bütün Filistinli çocuklara. Sadece biz bu 2-3 günlük ya da bir haftalık bir savaş içinde sıkıntı çekmiyoruz. Biz bugün bunu bilmiyorsak biz artık Müslüman şimdiye kadar yeterli bir iş yapılmadık bu meselesi. Diyenlere bunlar da ölüme gidiyorlar, kandırıyorlar değil. Biz yaşamak istiyoruz. Herkes gibi.
Yenice Köyü muhtarı 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi münasebetiyle köy meydanında 1000'in üzerinde kişiye iftar yemeğinde ağırladı. Yenice Köyü muhtarı 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi münasebetiyle 1000'in üzerinde kişiye iftar sofrasında ağırladı. Kadir Gecesi Yenice Köyü'nde huşu içinde yaşandı. Bu özel günde 1000'den fazla kişiyi hayırlı iftar sofralarında bir araya getiren Yenice Köyü muhtarı Hikmet Askıoğlu hazırladığı Kadir Gecesi programıyla vatandaşlara paylaşım ve bereketin önemine değindiklerini huzurlu bir gece yaşattı. İftara Akçakoca Belediye Başkanı Cüneyt Yemeneci, Akçakoca Ziraat Odası Başkanı Levent Başaran, meclis üyeleri, köy muhtarı, resmi kurum yetkilileri, belediye meclis üyeleri ve vatandaşlar katıldı.
Evet, öncelikle ben Yenice muhtarıma çok çok teşekkür ediyorum. Hem Allah kabul etsin, mübarek kandil akşamında böyle bir ikramda bulundular. Yaklaşık zannedersem 1000 kişiye bir ikramda bulunuldu. Allah kabul etsin diyorum mübarek akşamlarda. Tekrarına erdirsin.
Adapazarı ilçesinde bir büfeyi soyan 3 şahıstan ikisi polis ekiplerince kıskıvrak yakalandı. Adapazarı ilçesinde bir büfeyi soyan 3 şahıstan ikisi polis ekiplerince kıskıvrak yakalandı. Edinilen bilgilere göre Adapazarı ilçesi Kudüs Caddesi Orta Garaj içinde bulunan bir büfe sabah saat 04 sıralarında 3 şahıs tarafından soyuldu. Emniyet Müdürlüğü Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri titiz çalışma sonucu YK ve TB isimli iki şahısı çaldıkları malzemelerle kıskıvrak yakaladı. Şahıslar gerekli işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Mahkeme YK isimli şahsı tutuklarken TB isimli şahıs ise adli kontrolle serbest kaldı. Üçüncü şahıs MM'nin yakalanması için geniş çaplı araştırma başlatıldı. Adapazarı Belediyesi tarafından Mahallemde Şenlik Var etkinlikleri kapsamında düzenlenen etkinlikler Camili Mahallesi'nde devam etti. Adapazarı Belediyesi Ramazan ayı etkinlikleri kapsamında Mahallemde Şenlik Var etkinlikleri Yenikent Camili'de Çaydanlık Restorant'ta devam etti. Düzenlenen etkinliklerde vatandaşlar çocuklarıyla birlikte unutamayacakları bir gece geçirdiler ve organizasyonu düzenleyen Belediye Başkanı Süleyman Dişli'ye teşekkürlerini sundular. Etkinlikler kapsamında gelen izleyicilere Osmanlı geleneklerini yansıtan ikramlarda bulunulurken havai fişek gösterileriyle de renk kattılar.
Başına patron kesildi şimdi de. Evet, mahallemde şenlik var etkinliğimizde. Çocuklarla birlikte eğlenceye devam ediyoruz. Kara. Bir adım geriye. Bravo. Deniz. Hızlı. Deniz. Gel gel gel. Heh.
Satso Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Kösemusul, yerli otomobil sanayisinin dillendirildiği şu günlerde biz de yer olarak Karasu'yu öne çıkarıyoruz dedi. Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Kösemusul, yerli otomobil sanayisinin dillendirildiği şu günlerde biz de yer olarak Karasu'yu öne çıkarıyoruz dedi. Satso'nun gözünde Karasu ilçesinin farklı yeri olduğunu vurgulayan Kösemusul, Karasu Limanı ve Demiryolu çok önemli yatırımlar. Sayın Başbakanımız son Sakarya ziyaretinde bize her iki yatırımı kısa sürede tamamlanacağını müjdesini verdi. Bu çok güzel bir gelişme diye konuştu. Kösemusul, Karasu'da otomobil fabrikası kurulmasının her zaman gündemde olduğunu belirterek, yeri hazır. Yerli otomobil sanayisinin dillendirildiği şu günlerde biz de yer olarak Karasu'yu öne çıkarıyoruz. Ayrıca ilçede lojistik organize sanayi bölgesi kurulması yönünde projemiz var. Çevre hassasiyetlerini ve Karasu'nun turistik özelliklerini de ön planda tutuyoruz ifadesini kullandı.
Sakarya'nın ihracatta 9. sırada bulunduğunu dikkati çeken Kösemusul, hedeflerinin 2023'te ilk 5 içine girmek olduğunu, bu kapsamda KASİAD'la işbirliğini daha da geliştireceklerini sözlerine ekledi. Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Cevdet Mete, 24 Temmuz Basın Bayramı ve Gazeteciler Günü kapsamında bir mesaj yayımladı. Sakarya Ticaret Borsası Başkanı Cevdet Mete, demokrasinin gelişme sürecindeki olmazsa olmazlarından biri ve en önemlisinin basın olduğunu bildirerek, basın, milletin müşterek sesi olma özelliği sebebiyle demokrasinin gelişmesi sürecinde olmazsa olmazlarından birisi ve en önemlisidir dedi. Başkan Mete, 24 Temmuz Gazeteciler Bayramı nedeniyle yayımladığı mesajında çok sessizliğin taraflarından biri olan basının milletin müşterek sesi olduğunu bildirerek, kamuoyunu bilgilendirme aşamasında her türlü olumsuzluklara göğüsleyerek görevlerini yapmaya çalışan, toplumu aydınlatan, dünyada tüm olayların ve gelişmelerin bizlere aktarılması için gece gündüz demeden gerekirse hayatlarını tehlikeye atarak çaba sarf eden, her koşulda sorumluluk bilinciyle çalışarak bu zor ve meşakkatli görevi yerine getiren tüm basın mensuplarımızın 24 Temmuz Basın Bayramı'nı candan kutlar, basın emekçilerine çalışma yaşamlarında başarılar dilerim ifadesini kullandı. Başkentle İstanbul arasındaki demiryolu ulaşımını 3 saate indirecek yüksek hızlı tren hattının Sapanca bölümünde son rötuşlar yapılıyor. Ankara ve İstanbul arasında demiryolu ulaşımını 7 saatten 3 saate indirecek yüksek hızlı tren hattının Sapanca bölümündeki çalışmalarda sona gelindi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından yarın resmi açılışı gerçekleştirilecek yüksek hızlı tren hattında bulunan Sapanca istasyonundaki çalışmalarda son rötuşlar yapılıyor. Başkent ve İstanbul'u yüksek hızlı tren ile bağlayacak proje kapsamında tadilat yapılan istasyon yenilenen haliyle 28 Temmuz'dan itibaren yolculara hizmet vermeye başlayacak. Bekleme salonu ve peronların yenilendiği istasyonda çevre düzenleme çalışmaları sürüyor.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.